Tamam, hazıra bas.
Bu ne lan? Bunları ben koymadım.
Random koydum.
Sen mi koydun?
Random random.
Niye? Bu ne? Tatıcı mıtıcı yok burada. Ne alaka?
Ben evime alayım. Sen hangi renksin?
Turuncu. Dalma.
İttifak. Hayır, orası benim. Oradan askerlerini çek sonra.
Çekerim sonra, lütfen dalma. Sen mi kaybedersin oğlum?
Tamam, hadi dalma.
Direkt sen kaybedersin, ben kazanırım. Daha sen dalma. İttifak kur attım sana, sen davet şey yaparsın.
Tamam. Dur.
Kabul ettin mi ittifağı?
Etmedim. Savaştayım. Ettim. Sen turuncusun. Avustralya bana salsana. Saldır pembe.
Çünkü adam hem bana dalıyor hem de benim yerime dalıyor. O yüzden onu yok etmemiz. Enes sarı sendin değil mi?
Evet.
Of.
Ne oldu? Ne oldu?
Şu şey, Amerika'nın üstündeki tekli adanı almak zorundayım ama sona bırakayım hadi.
Grönland'ı.
Grönland mı oranın adı? Her neyse. <laughs>
Aha, Hüseyin'in sıra. Chicken point. Chicken chicken chicken. Saldırın.
Hayır hayır, bu sensin. Çık çık. Heh.
Bana saldır saldır istersen. İstiyorsan saldır. Saldır ya, boş ver. Bir kerelik saldır.
Şöyle de aşağı gidelim.
İttifakta gir Hüseyin.
Venezuela tarafını alalım.
Helal. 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 Oğlum sen hiç kaybetmiyorsun.
<laughs> Ah shit. Çom ağzını tüküreyim Enes. Ukrayna bana ver.
Rusya Ukrayna yapmıştım.
Tamamdır. Bura var. Ananı. Dur, oraya saldırmayacağım.
Lan Avusturya benim. Avustralya pardon.
Enes. Süren bitti.
Ne?
Tamam, bir şey diyecektim de.
Ağzıma mı tükürmeyecektim?
Hayır hayır. Askerlerini aşağıdan yukarıya doğru yolla çünkü adamlar seni ikiye bölecek. Şırdansın sen. Askerimi çektirtseydin bari.
Oradan çekemezsin ki, o yerin olması lazım. Askeri kapanan göre çıkıyor. Mesela sen bu dörtlüden çekeceksin, benim üçlüyü biri bir de ikiye alman lazım. Bir yol yapman lazım yani.
Oğlum ya bana niye saldırdın? Oğlum senin askerin gitti enayi. 9 asker vardı orada. Kaç vardı? Bana saldıracağın askerlerini takviyeyle yukarı yollasan.
Dur. Dur dur. Bir şey düşünüyorum. Sana saldırmayayım hadi.
Saldırma Enes. Amerika'dan kırmızıya saldır birazdan. Turuncuları alma. Mora saldır. Ha, aynen. Kırmızıya saldır yukarıdan. Kırmızıya gir.
Anan.
Şansına tüküreyim senin ya. Sen niye kazanamıyorsun?
Ya kazanamıyorum, bana beddua okudular.
Yukarıya destek atacak büyük ihtimalle mor. Bir ya iki asker olsa da atacak. Net. Atmazsa maldır.
Aha Asya attım al.
Attı.
Aha attı yine bir.
<laughs> Demiştim. <laughs> Bana saldırmaya çalışacak büyük ihtimal. Sana saldırdı lan. Mal kaybetti.
Ya benim orada bir yerim var.
Saldıracak askeri yok şu an.
Yine iyi.
Alt adada var. Dikkat et. Onlara dalma sakın. Sen orada takıl tek başına.
Spotify zaten abim.
Sana saldıracak kırmızı ha. Saldırdın diye ona büyük ihtimalle. Sol üstteki ikilik sana saldırabilir Enes. Benim ele geçirdi o. Sıçacağım şimdi onun ağzına bak. Kaç? 6 asker mi? Ver. Aban buraya. Tamam. Önce senin şu adanı bir
Aldın sen ya Amerika'yı aldın.
alacağım. Önce senin adanı bir Grönland'ı bir alayım.
Aynen.
Sonra buradan şeye geçeyim. Alaska'ya geçelim. Alberta'ya geçelim. Geçemedik. Askerim kaldı mı buralarda bir yerlerde saldırabileceğim?
O Arjantinler şeylere şeye koy. Sınırlara koy. Bence. Lan benim sınırıma koydu. Ben satarım.
Saldırma Enes oraya. Enes.
Ben Avrupa'ya alacağım.
O stratejik bir hamle Enes. Oraya saldırma, askerlerimi çekeceğim ben. Savaş anında çekeceğim orada.
Kanka Avrupa'ya alacağım ben Avrupa'ya alacağım.
Aynen. Benim adama girme de. Ne yap biliyor musun? Enes dur, yukarı koy yukarı. Şu üçlük olanın altına koy. Kaç askerin kaldı? Oha. Kırmızıya dal. Kırmızıya gir. Solundaki iki.
Avrupa'ya alacağım.
Sol üstten başla. Aynen. Aşağı geç şimdi. Aşağı doğru git. Afrika'yı al.
Yok, Afrika almayacağım, kaybederim orada.
Afrika'yı al, beni dinle al. Enes bana dalma, Afrika'yı al Afrika'yı.
Oğlum,
La enayi misin?
oğlum Afrika'da orada kaç asker var toplasa beni.
Lan sen beni dinler misin? Afrika'yı al. Bana dalma işte Enes. Bak bundan bahsediyorum Enes. Afrika'ya dalma. Bak
Afrika'ya dal mı dalma mı şimdi?
Afrika'ya dal.
Sen varsın yolda.
Lan soldan git. Bırak orayı. Oraya bırak.
Soldan gidilmiyor.
Tam kırmızıya gir önce o zaman. Ne diyeyim? Avrupa'yı dal. Git yukarı doğru. Kaybedeceksin ama ha. Ural'ı alamazsın. Zor. Sende yok o şans. <laughs> Direkt kaybedersin.
Nasıl etti?
2-2.
Oğlum ben de şans olsa.
Pembe. Aşağı ya da sağ şey yapacak. Destek atacak. Hadi hızlı hızlı.
Pembişe bak pembişe. <gasps>
Sıçtı şimdi o. O şimdi çok büyük bok yiyecek o. Bana bir gelsin onu asker koyma. Dayayacağım onu. 3 ne ya? 3 ne ya? 3 ne ya? Bana gelmemiş. Oh korktum. Tamam.
Ben de diyorum bu niye sevindi? <laughs> Aha bakalım kaç verecek sana. 3. Üçlü. Çin alsın önce kendi kontinenti. Aynen. Aldın orayı. Helal. Ah. Ah. O Arjantin'i yukarı çeksene. Bir işe yaramıyor orada. Hı. 12. Hüseyin gireyim mi Afrika'ya? 9 9 1 3 2 buraya 4. Heh. Şu 4 yok, sana saldırmıyorum. Anan!
Enes şanssız seni. Seni şanssız. Alamayacaksın ha.
Ya gideceğim şimdi bu abdesti alacağım. He. İyi böyle. He.
Oha bana da alacak pislik. Pembiş ya. Yani bir anda koy. Tek tek niye koyuyor bunlar? Kalp krizinden ölümümüzü bekliyorlar ha. <laughs> Lan. Madagaskar'dan gidecekti onlara. Bak sana saldırmadı, senin kartın varsa yapıştırsana. Saldır pembe. Saldır pembe. Oğlum sen Amerika'yı nasıl kaybettin elinden? Ay. Alırsın Amerika'yı sen tekrar ya. <clears throat> 5 aynen. Al şeyi. Easy aldın orayı. Benim o birliği de bitir. Bir şey de bitir benim birliği. O Amerika'daki birliğimi. Neresi onun ismi? Amerika Batı Eyaleti. Onu al istersen. Al al ya. Süre bitiyor Hüseyin. Heh. Hakkı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Risk oynuyoruz. Gelecek mi?
Bilmem. Neyse nasıl? Ben videodan
Ne?
bir de iyi.
Oğlum sesin çok az geliyor yine. Dur sesini açayım.
Aç bakalım en azından.
Heh, ne diyorsun? Alo. Sen Hakkı. Aa sıra bana. 12 asker helal.
Hı.
Oha Enes 13 asker mi?
8 birlik edindin Enes.
Herhalde. Şuraya üçlü koy.
Bak izle bak çok kolay.
Biliyorum.
Ha Hüseyin. Amerika'yı alırım da almayacağım. Alayım mı Hüseyin?
Alamazsın. <laughs>
Hüseyin.
Değildi. Al al.
Almayacağım.
Niye?
Niye satayım Hüseyin'e?
Ne senin karşına kız?
Ne?
Ay. Hele güzel bir şey.
Yıktınız adamı, helal. Enes şimdi mora dal. Yok et moru. Bitsin direkt.
Moroş.
X Kral T al onu karambole.
Şey alıyorum. Afrika'yı mı alayım, Japonya, Asya'yı mı alayım?
Enes. Enes dur.
Yani moru moru.
Enes. Saldırıda mısın şansımı?
Asya alacağım ben, Asya alacağım.
Aşağı beşlik askerine asker koy. Koyacaksan. Beşlik olana koy. Beşlik olana koy koyacaksan.
İki tane beşlik var gerizekalı.
Niye?
Aşağıdaki beşlik olana.
Dur. Yok yok, ben Asya ile geçeceğim.
Heh ona.
Asya ile geçeceğim.
Tamam oraya ele geçirirsin kolay. Orada 11 askeri bırak. Saldırma. 8'likten gir aşağı.
Ya bu 11 askerle niye kaybediyorum?
<laughs> Demiştim ben her türlü, anladın mı? Dalma. Dalma. İmkansız. İmkansız.
X Kral T.
Enes 6-6 atman lazım. O da imkansız bir şey senin için.
Ben atar mıyım öyle bir şey Hüseyin?
Enes. Enes konuşlandırma takviye niye yapmadın oğlum? 18'li yukarı yollayacaktın. 18'li sola yollayacaktın Enes ya. Olmadı bu.
Süre kalmadı, süre kalmadı.
Sen ele geçecek ki o şimdi.
Enes sıçtın sen ha.
Adam takviyeyle 7'yi 13 yapacak. Yapmadı.
Takviye ile 7 13 mü yaptı?
Yapmadı. 9 yaptı. Gerisini arkada bıraktı.
O.
Oraya 2 atalım. Dur az daha sana saldırıyordum Enes. Bir dakika. Tamam. Konuşlanma bitti.
Heh, geldim.
Enes. Maalesef Amerika'da hükmen hakim olmam lazım. O yüzden ele geçirdim.
Takviye ile yaptı.
Vay Hüseyin.
Sen o takviye ile 7 13 mü yaptı?
Yapmadı.
Biz ne zamana kadar ittifak yapacağız?
Yapmayacak.
Hüseyin.
Ha?
Ne zamana kadar ittifak?
Senin askerin yok ama nasıl bu kadar alıyorsun lan? X Kral T al o kadar.
Enes.
Hüseyin, kusura bakma.
Enes Amerika'ya girme. Girme.
Bir kere daha alacağım yeter.
Lan. Enes. Lan Afrika'ya girme. Vallahi Afrika'ya girme. Hayır.
Hadi yeter bu kadar. Nereye koyayım? Şuraya koyayım.
Pembe bana gidecek bence. Tek tek koyuyor.
Pembe bir mezarlık.
Bakıyor, görüyor musun? Tek tek koyuyor. Nefret ediyorum ona. Sanki şey yaşatıyor. Ne deniyor ona? Daha 5.
Hadi.
Uy. 15 asker. Uy. Hüseyin, comeback mi atıyorsun?
Oha, benim video 90 izlendi.
Kaç?
90.
O F1 değil mi?
Hı. Eğer 100 olursa yine video çekerim.
Enes şansa bak. Aralıksız ilerliyorum şu an. <laughs> Ele geçirdi. Enes olsa çoktan ölmüştü şu an.
<laughs>
İlk saldırıda yok olmuştu.
Yusuf.
Yaşayabilir miyim ben o kadar ya?
Yusuf. Yusuf bir şey diyeceğim. Bir hepimizin mikrofonu kapatsana.
Kapadım. Olmaz. Hadi 5 dakika geçti. Oha.
Hüseyin. Sıra bana geldi şimdi Hüseyin'cim. Direkt giriyorum Hüseyin sana. Kusura bakma. 15.
Manyak herif. Kaç tane koyacaksın şimdi? Hayır gidiyor.
Enes niye bu kadar güldün lan?
Ah Hüseyin. Ne olur ne olmaz sana, sen bir tuhaf oynuyorsun. Hayret, kaybetmedim.
Ama kaybedeceksin şimdi. Hazır mısın Enes? Alamayacaksın orayı. Ha onu alırsın.
Nasıl çevirmedi oğlum demek ya.
Lan yanlış tuşa bastım.
Hüseyin Avrupa'da mı? Aa, Hüseyin Asya'ya giremez. Vay Hüseyin, Asya'ya mı girecektin?
Giremedim.
Ben sana şimdi gidiyorum ama.
Oğlum 21 kart ne?
Tamam. O 9 10. Ay Afrika. Oğlum süre bitti. Sen yenemeyeceğim. Ah Hüseyin. Süre çok şey olacak. Hadi fantezi olsun diye seni bu yerde bırakacağım.
Yapma.
Ah süre bitti.
3 ne?
Ve kartın oluyor mu? Kartın oluyorsa problem. 12'liye saldırsana bir.
Aa, o kadar mal değil.
Ah.
Ya oha ya. Alamadım. Sıçtık.
Ah Hüseyin. Hı hı. Ay nereden neyle bitireyim seni? Neyle bitireyim seni seç.
Enes 43 ne?
Seç. Süren bitmesini bekleme seç.
Düşünüyorum bir saniye. 43 de dalma, hayır dur. Şuradan. Eksi bile yemedi. Eksi 43'tüm bir biliyorsun, eksi 43 yiyorsun.
Benim şansım ben eksi de yerdim he.